Cümleten selamünaleyküm dostlar. Dünyadan Türkiye haberleriyle tekrar karşınızdayım. Önce teknoloji haberleriyle başlıyorum. Türkiye Altay tankı için motor arayışları sürmesi devam ederken biliyorsunuz dün Hulusi Paşa'mız nerede? Almanya'daydı. Almanya'da savunma sanayi görüşmeleri yürütüyordu. Nedir? Savunma sanayinde silah ihtiyaçlarımız, motor ihtiyaçlarımız ve diğer ihtiyaçlar noktasında Almanya ile yapılacak olan işbirliklerinin tekrardan gözden geçirilmesi ve seviyenin yükseltilmesi. Biliyorsunuz hali hazırda Almanya ile bayağı bir projede işbirliği yapıyoruz. Denizaltılar, silah sistemleri ve farklı adımlarda Almanya ile beraber yürüyoruz. Ama Türkiye diğer taraftan ise kendi yerli ve milli motorlarını üretmek için habi gayret çalışıyoruz. Türk mühendisleri, Türk işçileri habi gayret çalışıyor ve birçok motor noktasında da sonuca yaklaşmış bulunmaktayız. Altay tankının motoru. Altay tankının motorunun hem içten yanmalı motorlar, dizel motor, klasik motor üretme noktasında çalışmalarımız sürüyor. Ayrıca diğer tarafından Türk mühendisleri elektrikli motor üretmek için çalışmaları sürdürüyor. Ah, önemli. Altay tankına elektrikli motor versiyonu da üretmek için çalışıyoruz. Olacak mı? Sevgili dostlar, olmaz denen bir şey yok. İçten yanmalı motorlar ve elektrikli motorlar elbet ama elbet üretilecektir. Şimdi elektrikli motorlar niçin önemli? Biliyorsunuz içten yanmalı motorlar, hani klasik dizel motorlar fazla ısı üretme noktasında karşıdaki termal kameralara rahat şekilde yakalanabiliyor. Termal kameralara yakalanmayan bir sistem nedir? Elektrikli motorlar. Elektrikli motorlar termal kameralara yakalanmayan en düşük sistem sevgili dostlar. Ve bu da savaş sahnesinde özellikle gece savaşlarında Altay tankının ve zırhlı araç gereçlerimize de uygulanacak olan elektrikli motor versiyonlarıyla beraber termal kameralara yakalanma olasılığımız çok çok düşük seviyeye düşüyor. Böylece risk azalıyor. İnşallah bunu da yapacağız. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde elektrikli otobüs üretmişti. Elektrikli otobüsün ilk test sürüşü ise Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bindiği otobüste yapıldıydı. Benzer noktada Altay tank için elektrik motor üretme için çalışıyorlar ve inşallah, inşallah başaracağız. O bir taraftan İngiltere'den gelen bir haber. İddia o ki sevgili dostlar, İngiltere hükümeti Türkiye'ye uçak gemisi yapma noktasında teknik destek verme teklifinde bulundu. Nasıl? Biliyorsunuz Türkiye uçak gemisi de yapacağız diye son aylarda dünya kamuoyuna görüşünü beyan ediyor. Bu noktada İngiltere, Türkiye ile ilişkileri geliştiren İngiltere, Avrupa Birliği'nden Brexit yapan İngiltere, Türkiye ile uçak gemisi üretme noktasında ortak hareket etmek istediği iddia edildi Avrupa basınında. Şimdi bu iddia payı gerçek mi değil mi? Gerçek olabilir.
Biliyorsunuz birçok noktada İngiltere ile ortak projeler yürütüyoruz. En son T F X uçağımızın jet motoru İngiltere ile beraber ortak projelendiriliyor. Bu noktada uçak gemisi de İngiltere ile beraber bir başlangıç aşaması yapılabilir mi? Yapılabilir. Devlet aklı bunu düşünür, hesap eder, kitap eder, en gerekli adımı atar. Rusya ilk defa SİHA'sını bir savaş ortamında, gerçek bir savaş sahnesinde test etti. Hani savaş değil de böyle buna kısmi bir saldırı diyelim. Nedir? Rusya, Rus yapımı Orion tipi İHA'larını, SİHA'larını Suriye'de test etmeye devam ediyor ve en son testini de nerede yaptı? El Bab'da, Türkiye'nin kontrolündeki El Bab bölgesinde bu İHA'nın, SİHA'nın testini gerçekleştirdi. El Bab'daki ÖSO güçlerine karşı Rus yapımı Orionlar orada kullanıldı ve birçok noktada patlamalar yaşandı. Şimdi Rusya bunu niçin El Bab bölgesinde kullanıyor? Evet, Rusya Türkiye'ye mesaj veriyor. Sen madem İHA'larınla, SİHA'larınla, Ankalarınla, Bayraktarlarınla benim aracımı gericimi Suriye'de, Libya'da, Dağlık Karabağ'da yok ettin, imha ettin. Ben de senin donatıp kuşandırdığın birlikleri, ÖSO güçlerini senin sahanda, nerede? El Bab'da, aha da böyle imha etmeye başlıyorum ey Türkiye diyor Rusya. Rusya, sen buna başladın. Biz de o Orionların fişini elbet çekeriz. Bizim de ona karşı yaptığımız elektronik harp sistemlerimiz var. Koral ve farklı sistemler. Bekle. Zamanı, vakti zamanı gelince karşında göreceksin. Rusya'nın da içinde bulunduğu K G A Ö Genel Sekreteri yaptığı açıklamada Ermenistan ordusunu yere göğe sığdıramadı. Allah Allah! Acaba bu Ermenistan'ın neyini övdü? En başta şunu söyleyelim, bu K G A Ö örgütü nedir? İçinde Rusya, Kazakistan, Ermenistan, Tacikistan, Belarus'un da bulunduğu bir güvenlik kolektif örgütü. Peki ne dedi bu güvenlik örgütünün genel sekreteri? Ermenistan askeri birlikleri son yıllarda savaşa, olası bir savaşa en yüksek noktada hazırlık düzeyi göstermiştir dedi. Allah Allah. Ne demiş, ne demiş bu? Ermenistan ordusu yüksek hazırlık düzeyi göstermiş. Miş, miş. Evet, çok güzel tespitte bulunmuş arkadaş. Yüksek düzeyde kaçmayı güzel başarıyorlar. Hatta siz bunlara yeni kaçış teknikleri öğretin. Dağa, taşa, buluta, havaya, oraya, buraya ateş ederekten Türk İHA'larını, SİHA'larını düşüremeyeceklerini, Türk İHA'larından, SİHA'larından saklanamayacaklarını öğretiverin Daşnakoğlu Daşnaklara. Diğer taraftan Myanmar. Myanmar'da biliyorsunuz bir darbe olmuştu. Askeri darbe olmuştu. Bana çokça soru geliyor abi. Myanmar'da neler oluyor, neler yaşanıyor? Myanmar'da tek cümleyle yaşananlar şudur sevgili dostlar. Myanmar yani Arakan'da Çin usulü askeri darbe yapıldı.
Çin usulü darbe. Biliyorsunuz tüm darbeleri kim yapardı? Hangi ülke yapardı? Johnny'ler. Johnny'ler diyarından dünyanın dört bir tarafındaki böyle ülkelere darbeler yaptırtırıldı. Amerika'nın istemediği oradaki iktidarlar Amerikan eliyle çektirilirdi. Ama bu defa Çin Amerika'yı bastırdı ve Çin usulü Amerikancı hükümete darbe yapıldı. Amerika iki bin yirmi bire bir kayıpla başladı. Zalimler birbirlerini yiyor şimdi. Yesinler. Milyonlarca Müslümanın kanına giren Amerika, Doğu Türkistan'da kardeşlerimizin kanına giren Çin. Elbet ama elbet bunlar birbirlerine girecekler. Biz de ikisini bir toplayıp büküp dang, onların da kafasına biz ineceğiz inşallah. Ayrıca Myanmar yani Arakan'la tarihsel bağımız var. Bu tarihsel bağımızla ilgili videoyu da sizlere bir zaman çeker atarım inşallah. Devam. Arkada size eğlenceli güzel bir fotoğraf paylaşıyorum. Türkler herhalde Almanların bug'ını buldu, açığını buldu ve bu noktada Almanlara ayna hediye etmeye devam ediyoruz. En son biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Almanya Şansölyesi Merkel'e ayna hediye etmişti ve Merkel aynayı alınca on yaşındaki kız çocuğu gibi sevinçten böyle böyle kendine çevirip çevirip bakıyordu. Aynı şekilde Hulusi Paşa'mız Almanya'ya ziyaret yapıyor ve Alman Savunma Bakanı'na, Alman Kadın Savunma Bakanı'na bir ayna hediye etti. Görüyorsunuz, hem de Hulusi Paşa'mız bizzat gösteriyor. Böyle yapacaksın, bak arkası da böyle diye Alman Bakan'a, Alman Kadın Bakan'a gösteriyor. Güzel görüntüler. Ee, Hulusi Paşa kaleyi içten fethediyor. Aynayla. Devam. Hulusi Paşa Macaristan'da. Oh, bu ne hız paşam. Hulusi Paşa dün Almanya'daydı, bugün Macaristan'a geçti. Macaristan'da bizim Hun Türk'ü soyundan gelen Savunma Bakanımız Hulusi Paşa'mız Macaristan'da yapacağı üst düzey görüşmelerde Macaristan-Türkiye arasındaki askeri ilişkilerin daha da yukarıya çıkarılması noktasında adımlar atacak. Ve bu noktada biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda size bir haber yapmıştım. Macaristan'da bir fabrika kuruluyor. Türk ürünü zırhlı araç gereçler bizzat Macaristan'da orada Türk lisansıyla üretilecek ki bu çok çok önemli bir nokta. Türkiye dışarıya lisans vererekten kendi ürettiği yerli ve milli araç gereçlerini dışarıda da üretmeye devam ediyor. Macaristan Avrupa Birliği ülkesi, Türkiye'den silah alıyor. E artık buna ne deriz? Hayırlı işler Hulusi Paşa. Geçiyorum Libya'ya. Libya'da Hafter'in oradan buradan toplama zibidileri bir tatbikat icra ettiler. Bu tatbikatta ise bir görüntü dikkat çekti. Karşıda bir hedef koydular. Bu hedefte ne var? Arkada fotoğrafı paylaşıyorum. Türk bayrağı ve Sayın Erdoğan'ın fotoğrafını hedef tahtasına koyaraktan nişan alıyor Hafter'in zibidileri. Ben de Hafter'e şu maniyle bir mesaj göndereyim. Hafter sever şovu, Türk SİHA'sının bir mamlesi Öpüverir onu. Öpecek de beklesin. Libya ile devam ediyorum. Biliyorsunuz dün Cenevre'de Birleşmiş Milletler öncülüğünde Libya'nın geleceğini şekillendirecek seçimler silsilesi başlamıştı. yetmiş beş kişilik Seçilmişler Konseyi Cenevre'de bir seçim yapıyor. Ne seçimi? Libya'nın hem geçici başkanını hem de geçici başbakanını seçmek için yetmiş beş kişilik seçici komisyon toplantısını yürütüyor. Libya'nın üç bölgesinden Fizan, Sireneyka ve Trablus bölgesinden seçilmiş olan bu seçilmiş kişiler nerede? Cenevre'de Libya'nın geçici başkanını, geçici başbakanını seçmek için oylamaları dün yaptılar ve Cenevre'de yapılan Libya'nın geçici başkanları ve başbakanları seçim toplantısı başarısız oldu. İlk adım, ilk adım başarısız oldu. Şimdi bu süreç devam ediyor. Biliyorsunuz bir Şubat beş Şubat tarihleri arasında seçim devam edecek. Ta ki Libya'nın geçici başkanı ve geçici başbakanı seçilene kadar. İlk turda ne Hafter tarafı ne U M H tarafı ne de Fizan bölgesi bir adayı kazanamadı. Peki alınan oylar nedir? İşte esasen alınan oylar çok yakın olmasına rağmen Hafter'in adamı Akile Salih dokuz oyla birinci geldi. U M H'nin tarafında Halid El-Meşri, Libya Yüksek Devlet Konseyi Başkanı Halid El-Meşri ise sekiz oyla bir oy aşağı ikinci geldi. Ve Fizan bölgesinde ise El Nasır üçüncü geldi altı oyla. Şimdi oylar birbirine çok yakın ama burada seçimi esas belirleyecek olan bölge ise Fizan tarafı gibi gözüküyor. Biliyorsunuz Trablus tarafı ve Sireneyka yani Hafter'in tarafında kıran kırana bir mücadele sürüyor. Dün size söylemiştim. Fizan bölgesindeki aşiretler, oradaki aşiret liderleri bakalım ikinci ve üçüncü turda kimi seçecek? Eğer ki Akile Salih Libya'nın geçici başkanı seçilirse, hani Aralık iki bin yirmi bir tarihine kadar on aylık süreçte başkanlık yapacak. Türkiye ve Libya arasındaki U M H antlaşmaları bozulur mu? Bozulmaz. İptal olur mu? İptal olmaz. Onun için sıkıntı yok. Çünkü Libya'da başbakanlık da kurulacak. Ee, başbakanlıkta en güçlü aday kim? Libya'nın şu an mevcut İçişleri Bakanı Fethi Başa. Peki bu başbakanlık oylaması ne durumda? Henüz başbakanlık oylaması yapılmamıştı. Bu gece saatlerinde yapılır. Bunu da size yarın inşallah aktarırım. Libya'nın başkanı ve başbakanı kim olacak? Bilal Feyza. Takibe devam. Almanya Başbakanı, Almanya Şansölyesi, eski şansölyesi öyle bir açıklama yaptı ki Yunanistan'ın gözleri ahanda bu kadar açıldı. Fal taşı gibi oldu. Ne dedi Almanya'nın eski başbakanı, eski şansölyesi? Türkiye Akdeniz'in en güçlü gücü. Yeni dünya düzeninde ona, Türkiye'ye ihtiyacımız var. Oh.
İçimizin yağları böyle eriyor ama Yunanistan'ın da dalağı, böbreği şişiyor böyle. Yunan artık. Alman eski şansölye yaptığı açıklamada dünyada Çin, Rusya ve Türkiye bölgenin en yükselen gücü ve sözü geçen güçlerdir. Bu noktada özellikle Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Orta Doğu'da Türkiye ile beraber yol almalıyız. Türkiye ile beraber yol almazsak bu hem Avrupa'nın hem de Almanya'nın zararınadır dedi eski başbakan. Yunanistan'a bizim Sirtakilere de mesaj gönderen şansölye yaptığı açıklamada Akdeniz'de tartışmasız güç Türkiye'dir ve Yunanistan bu noktada Türkiye'nin Akdeniz'den, Doğu Akdeniz'den vazgeçmeyeceğini bilmeli, ona göre hareket etmeli dedi. Evet, vazgeçmeyeceğiz. Mavi vatan bir damlasını Yunan'a vermeyeceğiz. Hatta adalarımızı da geri alacağız. O vakit geliyor inşallah. Alman eski şansölyesi Schröder yaptığı açıklamada yeni dünya düzenine ihtiyaç var ve bu yeni dünya düzeninde bölgenin en büyük gücü Türkiye olacaktır. Avrupa'da soğuk savaş mantığından vazgeçmeli ve Türkiye'yi bugüne kadar dışlamıştır. Bundan sonra Avrupa Türkiye'yi dışlayamaz. Çünkü yeni dünya düzeninde hem Almanya'nın hem Avrupa'nın Türklere ihtiyacı var dedi. Ah, güç. Gücü gören Almanlar, gücü bilen Almanlar tabii ki tabii istese de istemese de Türkiye'nin yanında yer alıyor, yer almaya devam edecek sevgili dostlar. O zaman ne diyoruz Yunan'a? Palikaryalar, sizler uzo içip uyumaya devam edin. Bizler çalışıyoruz. Elhamdülillah. Geçiyorum Rusya'dan gelen farklı ama İsrail'le benzer bir habere. Bir taraftan Yunanistan, o bir taraftan İsrail, şimdi de Ruslar. Rus basını yaptığı haberde Türkler nükleer füzeye, nükleer güce ulaştı ya da ulaşmak üzere, bunu Rusya olarak engellemeliyiz diyor Rus basını. Allah Allah. Nedir arkadaş bunlardan çektiğimiz? Yani siz her şeye kavuşun ama biz Türkiye işin içine girince hayır olamazsınız. Peki bunların korkusu nedir? Uzun uzadıya bir makale var. Ben sizlere burada gayet özet şekilde anlatacağım. Sevgili dostlar, isteyen Rus basınından haberi okuyabilir. Türkiye son aylarda Pakistan'la çok sıkı ilişkiler yürütüyor. Özellikle Dağlık Karabağ Savaşı'ndan sonra Türkiye, Pakistan, Azerbaycan ekseninde güçlü bir birliktelik, ittifak kuruldu. Bu noktada Pakistanlı bilim adamları Türkiye'ye teknoloji aktarımını son sürat devam ediyor. Nükleer teknoloji ve Türkiye nükleer teknolojiye ulaştı ya da ulaşmak üzere. Özellikle Türkiye'de çok miktarda uranyum rezervi bulunmakta ve hatta hatta burası en kritik yer, burası en kritik nokta. Türkiye'de muazzam boyutta toryum bulunmakta. Böyle söylüyor Rus basını.
Bak, bak, bak. Adamlar bizim toryumumuza kadar inceliyorlar, irdeliyorlar. Demek ki bunların var bir korkuları, var bir karın ağrıları. Toryum ise çok çok önemli bir madde. Bu da bizde var elhamdülillah. Rus basını diyor ki Türkiye bizden S dört yüz aldı, tamam. Ama Türkiye köprüyü geçene kadar bizimle iyi geçiniyor, iyi ilişkiler kuruyor. Nasıl köprüyü geçene kadar? Türkiye nükleer güce ulaşana kadar Rusya ile iyi geçinecek. Bölgede Türkiye'nin en büyük kadim düşmanı kimdir derseniz Türkiye'nin kadim düşmanı Rusya'dır diyor Rus basını. Ee, Rus basını bunu iyi biliyor. Rusya bu genç Yeniçerilere nükleer güç olmaları noktasında engellemeli, onların önünü kesmeli. Kesecek mi? Çok da tın. Türkler çıldırdı. Türkler aleme nizam veriyor Allah'ın izniyle. Vakti ve zamanı gelince tüm o zalimler yüreklerini ve bacaklarını tir tir titretecek Türk İslam ordularını görecekler karşılarında. Ama bu defa havadan, karadan, denizden, uzaydan bam bam bam. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim zafer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.